Aferin.
Kim bu yeni çocuk?
Kerkin'in sevimli nişanlısı Sait.
Öyle mi?
Thompson kaç aydır özel olarak çalıştırıyor.
Topa çok iyi vuruyor.
Hı hı, çok iyi vurur.
Bu bizim Sait değil mi?
<laughs> Thompson iyice bunadı.
iki yüz otuz dördüncü büyük randevu. Kartallar Cimbomlara karşı. Kartalların şampiyonluk yolunda ümitli olabilmeleri için Cimbomları muhakkak yenmeleri lazım. Oyunun son hazırlıkları tamamlandı. Top orta noktada. Maç başladı. Serdar'dan Mehmet Ekşi'ye, Mehmet Ekşi'nin ileriye bir pasında Kartallar ilk hücum denemesini yapıyorlar. Fatih kafayla kesti. Erdoğan çıkartıyor topu fakat Kartallar bütün güçleriyle maça atılıyorlar. Daha ilk dakikadan Özer, Özer, Özer gidiyor. Eser, Eser kurtardı. Mehmet Ekşi'nin şutu yakından out. Yakından out. Kartallar ilk fırsatı kaçırdılar fakat devam ediyorlar. Ömer'in kafayla uzattığı topta Cimbom defansı kesti. Fatih'in ortasında Cüneyt kafaya çıkıyor. Kafaya çıkıyor. Şut! Gol! Cüneyt attı. Cüneyt attı. Cimbomların golünü Cüneyt attı. Kartallara karşı Cimbomlar bir sıfır galip durumdalar Cüneyt'in golüyle. Bütün güçleriyle Cimbom kalesine akın üstüne akın tazeliyorlar.
Hay Allah kahretsin beceriksizler!
Bakalım Kartallar Cimbomları yenerek şampiyonluk yolunda yeni bir engeli aşabilecekler mi? Ömer'in kafayla indirdiği topu Fatih çıkarıyor. Fatih'ten ileriye gelen topta Akif. Akif çabucak e, çabucak yerden
Kartal Spor dökülüyor.
Berabere de kalsalar, haftaya biz Kartallara yenilsek bile bir puan farkla şampiyon oluruz.
verdi. Necdet, Serdar orta ortada paslaşıyorlar. Kemal, Ömer sağ açık yerinden Serdar'a vermek istedi. Veremedi, önünü kapattılar. Necdet çalımını yapıyor. Ortalıyor, ortalıyor. Cimbom kalesinde tehlike var fakat Fatih çabuk ve ileriye pasını verdi.
Hadi, hadi!
Dökülüyorlar hocam.
Şimdi top Mustafa'da.
Bunlar yok futbolcu.
Mustafa Ömer'le paslaşarak e, Kartal
Ben varım, beni sok oyuna.
Eh.
Kartalların ileriye uzattığı topta e, yine Fatih indirerek sol açık noktasına doğru yuvarladı.
Hadi Ömer koş, yok uyumak, var oynamak.
Mustafa'da Mustafa Ömer'le paslaşıyor.
Ben gece iyi uyudum. Beni çıkart, hiç değilse oturacağıma koşarım.
Artık maçın son dakikaları yaklaştı.
Hadi be hoca, ne olur.
Maçın bitmesine yedi dakika var.
Sen var şimdi oturmak.
E, Kartallar e, Cimbom kalesini sıkıştırıyorlar.
Haydi!
Cimbom kalesini sıkıştırıyorlar. Bir korner atışı. Korner ortalığı karıştırdı. İleriye uzattığı topta fakat Eser, Eser,
Yok becermek bunlar.
Ne olur be hoca, beni sok hadi.
Eser rahatlıkla kapıyor. Cimbomlar akın üzerine akın tazeliyorlar. Cimbomlar Kartal Kartal Akif.
Yaşa!
Akif'ten Akif'ten Serdar'a.
Altı dakika kaldı. <laughs>
Haydi oynayın be, oynayın!
Serdar'ın ileriye verdiği top yine Akif'e geldi.
Ne olur be hoca.
Akif'ten Necdet'e.
Haydi Sait, sen girmek oyuna.
altı dakika var maçın bitmesine.
Var Thompson kafa dinlemek, haydi soyun!
Maçın bitmesine altı dakika var. Kartallar oyuncu değiştiriyorlar. Kartallar oyuncu değiştiriyorlar.
Ee, bakalım kim çıkacak? on iki numarayla Şaban çıkıyor ve yerine Sait giriyor. Şaban çıkıyor, yerine Sait giriyor.
Ah, bizim şapşal oyuna giriyor.
Thompson iyice keçileri kaçırdı.
Sait girdi, sol açık yerinde. Sait yeni bir oyuncu, yeni bir ümit Kartallar için. Kartallar ileriye bir top uzattılar. Hemen çekiyor Sait de. Sait aldı. Çalımlarını yapıyor. Çav ama ne oldu? Sait kendi kalesine doğru gidiyor.
Sait sen gidiyor yanlış taraf, o taraf bizim kale, gitme o taraf, gitme!
Sait kendi kalesine doğru gidiyor. Şaşırdı. Sait şaşırdı. Kendi kalesine doğru gidiyor.
Dur!
Sait, Sait etrafına bakınıyor. Ne yapacağını şaşkınlık içerisinde ve topu eline aldı.
Tut topu, tut!
Topu eline aldı Sait.
Hale bak.
Topu eline aldı ve Cimbomlar bir gol atışı kazandılar bu şekilde.
<laughs> Maç komediye döndü. <laughs>
Aman Allah'ım!
Sait topu eline aldı kendi kalesine giderken. Ee, şimdi top Serdar'da.
Oh neyse, üç dakika kaldı.
Serdar'dan Akif'e. Akif'ten ileri doğru topa sol içerisinde.
Şampiyonluğu bu akşam kutlayabiliriz.
İleriye doğru verdiler. Serdar'ın Sait'e doğru uzattığı topu Sait kaptı. Sait kaptı. Çalımını yapıyor. kırk metre üzerinden müthiş bir şut attı. Gol! Gol! altı dakika kala Sait Kartal gol! Gol! Sait attı.
Ne oluyor ya?
Sait attı. Maçın bitmesinde şampiyonluğa ortak oluyorlar. Sait attı. Yeni oyuna giren Sait maçın bitmesine altı dakika kala Kartalları bir bir berabere duruma getirdi.
Boğuluyorum, dur lan! Ulan bir gol daha atarsam iki olsun be!
Bu maçta önce Cimbomlar bir sıfır galip duruma geçmişlerdi Cüneyt'in golüyle. Yeni giren Sait hemen golü çıktı e, ve şimdi maç başladı.
Ben oynamıyorum Thompson efendi. Bir gol attık diye neredeyse öldüreceklerdi.
Kemal başladı.
Sait yok durmak, var koşmak, var oynamak, haydi!
Serdar, Serdar Akif'e yerden Necdet'i gördü.
Ne koşması be?
Necdet'ten sola Özer sağ açıkta boş bekliyor.
Biz burada ölümden döndük. Koşmuyorum.
Yine Özer'de. Özer uzattığı yerden Necdet'e.
Var şimdi bir dakika Sait, çabuk bir gol, çabuk bir gol daha benim hatırım için Sait!
Necdet ortadan almak istiyor. Serdar yerinde değil. Serdar yerinde değil. Mehmet Mehmet Ekşi Akif'i gördü.
Ne olur benim hatırım için!
Akif, Akif Erdoğan'la mücadelede.
Hatırın için.
Erdoğan'ı geçti Akif ortalıyor, ortalıyor, ortalıyor.
Peki hocam, tamam.
Cimbom, Cimbom defansı fakat Akif, Akif. İşte ortalanan bir top daha. Akif, tekrar geldi Sait'e. Sait'in müthiş bir şandeli. Gol! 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 Sait son saniyede Kartalların galibiyet golünü çıkardı.
Bu sefer nah yakalarsınız.
Sait bu. iki bir Kartallar galip Cimbomlar karşısında. Böylece Kartallar haftaya oynanacak Spor Kartal Spor maçında şampiyonluk için
O şapşal iki gol atsın, inanamıyorum gözlerime.
Ah ulan!
büyük şansa sahip oldular.
Ah!
Bu Kayarto benim karşımda oynayacaktı ki, belinin ortasına tekmeyi yapıştırdı mı tamam.
Şampiyonluk Kartal Spor Kanarya Spor maçında belli olacak. Sait iki gol attı. altı dakikada iki gol çıkardı ve Cimbomları Kartallar mağlup
Ah ulan ah!
Erol Alan bu çocukla beni muhakkak tanıştır.
ettiler iki bir. Cimbomlar
Tamam Aysel abla, tanış.
Yatakta da sahadaki gibi fırtınasın.
Fırtınayımdır. Ben Paris'teyken bir eserdim, ü mevsimler değişirdi. <laughs> Kim o ya?
Çalışından anlarım, kocam olacak.
Eyvah, basıldık.
Önemli değil.
Önemli değil mi?
Hayatımın baharı sana çiçek getirdim.
Sen zarif bir erkeksin Selamicim, teşekkür ederim.
Aşkta kazanan kumarda kaybeder derler. Ama ben ikisinde de kazanıyorum.
Senin başında talih kuşu var sevgilim.
Talih kuşu değil, boynuz.
Bu gece pokerde tam altmış sekiz bin lira kazandım.
Benim akıllı kocacığım. Bak sana güzel bir sürprizim var.
Öyle mi?
Eyvah, cinayet çıkacak.
Bugün iki golümüzü atan kahraman.
Aa, hayrola kahramanımız bu kılıkta ha?
Antrenman yapıyorduk da. <laughs> Büyük futbolcu olmak kolay değil. Hep çalışacaksın. Dur durak yok. Nerede olursa olsun hep idman.
Öyleyse iyi çalışmalar. Ee, sen de Aysel'cim kahramanımıza iyi bak. Başarılar ayağınıza kuvvet.
Belime kuvvet. <laughs>
Bu çarşamba maça gidiyoruz değil mi?
Tabii gidiyoruz, ayıp ettin, gitmeden olur mu?
Ya çocuklar, bu sefer şu Almanları bir yensek yok mu? Bir yensek bütün ziyafetler benden.
Yeneriz, yeneriz çocuklar formda.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Aleykümselam.
Şey, bir şey soracaktım da.
Ha. Ne soracaktın arkadaş?
Allah Allah. Nereye koydum ya? Tüh Allah. Demin şuracıktaydı. Kağıt uçtu sanki. <laughs> Belki buradadır. Yok.
Öbür cebine bak.
Bu tarafta olabilir. Burada da yok. Allah Allah. Çıldıracağım ya. Nereye koydum ben bunu?
Ötekine bak.
Ne arıyorsun arkadaş?
Pasaportunu mu kaybettin?
Yok ya, bir adres vermişlerdi de. Na şu kadarcık bir kağıt.
Elindeki kağıt olmasın.
<laughs> Sahi ya, elimdeymiş. <laughs> Ne demişler? Arayan Mevlasını da bulur, adresi de. <laughs> Bakıversene şunu.
Bak şimdi, şuradan çık, sola git. Büyük meydan var ya, oraya varınca sağa sap.
Sağa sapayım.
Sakın ha! Sakın sağa sapma!
Neden?
Ee, öyle olsa gene iyi.
Çıkmaz sokak mı?
Türk gördüler mi hemen oturma izni sorarlar. Senin oturma iznin var mı arkadaş?
Var mı arkadaş? Konuşsana ya.
Yoksa yandın.
Kardeş dilini mi yuttun yoksa?
Yok herhalde.
Yok.
Eyvah, sen yanmışsın.
Allah seni Alman polisinin eline düşürmesin.
Aman polis görürsen hemen toz ol.
Toz olayım değil mi? Peki. Eyvallah.
Dur be, patladın mı? Gene misin? Hala ne istiyorsunuz benden?
Dur! Sana yalvarmaya geldik. Fatoş inşaatın altıncı katına çıktı. Aşağı atmak istiyor kendini.
Yanına kimseyi yaklaştırmıyor. Yalnız sen indirebilirsin onu oradan.
Bir dakika, ben babasıyım. Bir dakika. Fatoş! Fatoş kızım!
Baba!
İn aşağı! Seni almaya geldim.
Yaşamak istemiyorum. Kötü bu dünya, acıyla dolu. Hakkını helal et babacığım.
Dur Fatoş! Allah kendini öldürenleri affetmez.
Hayır, hayır.
Sana anlatacaklarım var, sonra atarsın kendini. Bekle, yukarı geliyorum.
Kurtar onu. Kızımın hayatını tehlikede görünce insan olduğumu hatırladım. Bütün babalık haklarımı sana bırakıyorum. Yeter ki kurtar onu.
Fatoş kızım, sen benimsin artık. Baban seni bana verdi.
Yalan söylüyorsun, vermemiştir o.
Söz verdi. Ben hiç yalan söyledim mi sana?
O söyler ama seni de kandırmıştır.
Öyleyse kendi kulağınla duy. Naci Bey, söyleyin Fatoş da duysun.
Herkesin içinde söz veriyorum. Yemin ediyorum, seni babana bırakıyorum Fatoş.
Sonra gene geri alırsın. İnanmıyorum, inanmıyorum.
Doğru söylüyor Fatoş. Artık hep seni büyüten babanla beraber kalacaksın.
Hayır, yalan. Boşuna geldin baba.
Seni son bir defa daha öpmek için geldim.
Hayır, yanıma gelmeni istemiyorum. Bizi kavuşturmazlar baba. Seni öteki dünyada, cennette bekleyeceğim.
Haklısın. Çekilmez bu dünyanın pisliği. Beraber yaşadık, beraber öleceğiz öyleyse. Dur ben de geliyorum, ben de atıyorum kendim.
Hayır, dur baba, sen ölme.
Öyleyse gel sarıl bana.
Geliyorum. Geliyorum babacığım. Babacığım düşüyorum. Düşüyorum, babacığım düşüyorum.
Dur Fatoş, geliyorum.
Korkuyorum baba, korkuyorum baba.
Korkma, geldim işte. Gayret et. Yavrum.
Neden kaçarsın? Yoksa beni sevmez misin?
Karanfilsin, kararın yok. Gonca gülsün, hümarın yok. Ben seni çoktan severim, senin bundan haberin yok.
İnanayım mı?
İnanınız efendim, sizi gördüğüm günden beri Bedide'nin kalbi yalnız sizin için çarpar.
Bedidem, ruhu revanım. İster misin aşkımızı mesut bir izdivaçla süsleyelim? Sizin gibi asil bir dilber, Narçın kölenize iltifat buyurduktan sonra, elbette ki sizi nikahlım olarak görmek isterim. Bedidem, niye ağlarsın? Şikayetin nedir?
Kimseden etmem şikayet. Ağlarım ben halime. Titrerim mücrim gibi, baktıkça istikbalime.
Niye üzersin kendini bu kadar yavrum?
Beni temiz, asil bir ailenin kızı zannediyor. Evlenme teklif etti bana. Kanlı Nigar'ın kızı olduğumu bir bilse. Seviyorum onu. Ölesiye seviyorum. Ama benim sevmeye hakkım yok. Ona verebileceğim tek güzel şey sadece tatlı bir aşk gecesidir.
Sus! Annen duyarsa ikimizi de öldürür.
Duyarsa duysun. Ben Narçın'ın olayım, ondan sonra ölsem de gam yemem.
Ne olan? Çölde devesi kaybolmuş Arap gibi ne düşünüyorsun? Hmm. Ruhu revanım benimle evlenmeyi kabul etmedi. İsabet olmuş. Ama bu akşam beni odasına alacak. Allah yaşadın. Şey, peki ne yapacağız orada? Ne yapacaksınız? Karşılıklı pişti oynarsınız. Ben pişti oynamasını bilmem ki. Yuf be! İki aşık bir odada buluşurlarsa ne yaparlar? Uyurlar. Hay Allah cezanı versin. Oğlum, kız seni odasına fanfini finfon oynamak için çağırıyor. Aa! Ha. <laughs> Hele şükür anladın. Şimdi doğru hamama, misler gibi yıkan. Ama tellağa pek fazla sokulma. Sonra berbere git. Bir sinek kaydı tıraş ol. Kokular sürün. İki kadeh de parlattın mı tamam.
Ben nasıl çıkacağım oraya?
Balkonun altında merdiven var. Kimse duymaz. Sevgilim gelmeyeceksin diye çok korktum.
Gelmez olur muyum?
Hayatımda ilk defa bir erkekle bir odada yalnız kalıyorum.
Yoksa daha önce şey olmadı mı?
I -ı.
Yani bakire misin?
Evet. Ama seni o kadar çok seviyorum ki.
Ben de.
İstersen bana sahip olabilirsin.
Hayır. Evlenmeden sana sahip olmak istemem. Yanında olmak yeter bana.
A benim bahtı yarim, gönülde tahtı yarim.
Yüzünde göz izi var, sana kim baktı yarım?
Aç! E, eyvah basıldık mı?
Korkma misafir.
Ha.
Saçımda siyahım var, bülbül gibi ahım var.
Göz gördü, gönül sevdi, benim ne günahım var. Ba- basıldık mı?
Misafir.
Size de amma çok misafir geliyor. Çat kapı misafir.
Gel, hadi gel.
Allah'a ısmarladık sevgilim.
Güle güle sevgilim.
Ne haber aşık? Siftahın mübarek olsun. Olmadı ki. Aa. Yani fan fini finfon olmadı mı? Yo. Neden olsun? İnsan hamama girer de iki tas su dökülmeden çıkar mı? Ama kız bakireymiş. Peki bütün gece nakış mı işlediniz? Şiirler okuduk. Omuzumda yattı. Kumrular gibi ağlaştık. Ah Abdi abi! Görsen öyle saf ki. Menba suyu mu lan bu? Koklanmamış bir gül bediden. Nigar'ın evinde koklanmamış bir gül. Ulan sen adamı fıtık edersin be.
Merhaba.
Merhaba. Oh, oh. Affedersin. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Senin gibi bir sanatçı böyle bir yerde yaşasın, hayret.
Ne varmış efendim? Beğenemediniz mi?
Kim bu küçük hanım Allah aşkına?
Küçük hanım kız. Şey, ana kız. Aman kız ana. Öf! Yani babamın çok yakınları.
Üvey kardeşin mi?
Yo. Aile dostu.
Bundan sonra hayatındaki dostları ben seçeceğim.
Anlamadım.
Neyse.
Buraya aracı olarak geldim.
Arabacı mı?
<laughs> Çok şakacısın.
Şakacıyım değil mi?
<laughs> Ah şekerim, beni gazinocular kralı İsmail Bey yolladı.
Ee, ne istiyormuş?
Seninle anlaşma yapmak. Menajerliğini de ben üstlendim. Milyonlar seni bekliyor.
Deme ya.
<laughs> Tabii, hadi yürü gidiyoruz.
Gidelim. Nihayet keşfedildim. Sen benim daha müziğimi beğenme. Etrafa bir çeki düzen ver, temizle, hmm. tamam mı? Bak beğenmediler. Hmm.
Gazinom'da yapacağın bir aylık program karşılığı sana tam on beş milyon lira veriyorum. Anlaştık mı?
Ne? on beş milyoncuk mu? Hı.
Deli misin sen, kabul et.
Hı, ben gidiyorum.
Dur hele canım, dur, otur, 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 otur. Daha konuşuyoruz.
Konuşalım.
Az geldiyse yirmi yapalım arkadaş.
yirmi ne?
Milyon.
yirmi milyoncuk mu? Hı.
Yirmi milyon bu nasıl ıı dersin, evet de.
Hmm, ben gidiyorum.
Gitme canım, dur, dur, dur hele, dur, dur. Dur bakalım, yirmi beş, tam yirmi beş.
Giderim bak.
Otuz.
Gitmem bak. Tamam. <laughs> Of ya.
Of be!
Dur ama dahası var. Katma değer vergisi ne olacak?
Sen beni batıracaksın. Pekala, onu da ben öderim.
Ama bizim bakkal gibi alıp da arka cebe atmak yok ha.
Yok.
Yemin et.
Vallahi billahi cebe atmayacağım. Hadi şimdi salona geçelim. Gazeteciler bekliyor. Mukaveleyi onların önünde imzalarız, reklam olur.
Parayı getirmeyi unutma ha.
Unutmam, unutmam. Gel, geç şöyle.
Sen de benim menajerim olacaksın. Bütün işleri ben hallediyorum.
El sıkışırken de bir poz rica edebilir miyim?
Tabii.
Bozmayın pozunuzu, bir saniye lütfen.
Birkaç soru sorabilir miyim? Sorabilirsiniz.
Şöyle buyurun sayın basın mensupları. Sohbetimize barda devam edelim. Hem bir iki kadeh de atarız.
Kaç liraya anlaştınız?
otuz milyoncuk.
Otuz milyoncuk mu? Az değil mi?
Bak patron, biraz daha vermen lazım. Basın mensupları az buluyorlar.
Şakanın sırası değil. Hadi afiyet olsun.
yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Evet, tam otuz milyon.
Şaban?
Nereden buldun bu paraları?
Sana getirdim papacığım. Tamı tamına otuz milyon.
Yoksa banka mı soydun?
Eh, onun gibi bir şey.
Allah belanı versin! Hırsız! Uğursuz! Allah'ım bir bu eksikti.
Ne var, ne oluyor Kadir amca? Niye bağırıyorsun?
Aa, nereden çıktı bu paralar?
Banka soymuş.
Banka mı soymuş? Aa!
Şaka canım şaka. Bir gazinoyla anlaştım. Sizin beğenmediğiniz şarkıları söyleyip yarından itibaren şöhret oluyorum.
Şöhret olacağına erkek olsaydın erkek!
Niye? Biz karı mıyız? Erkeğiz tabi. Üstelik bu kadar da para kazandık.
Paran da, erkekliğin de yerin dibine bassın.
Ama papa... Ya ne yapsam yaranamıyorum.
Ee, haklı adam. Ne bekliyordu ne çıktı?
Sen de öyle düşünüyorsun değil mi?
Evet.
Bir gün gelir, hepiniz fikrinizi değiştirirsiniz.